Arkadaşlar bugünkü çalışmamızda da geri takla toplu bacaktan başlayacağız. Geri takla gergin bacak ve geri takla açık bacak çalışmalarını beraber yapacağız. Hazır mısın? Haydi bakalım. Yine aynı şekilde en basit basamaklamalardan başlıyoruz arkadaşlar. Geriye taklalar yine aynı şekilde oturuyoruz, yuvarlanıyoruz ve geri kalkıyoruz. Yuvarlanıyoruz ve geri kalkıyoruz. Taklamızı biliyorsunuz. Normal rutin yaptığımız taklamızı sadece ve sadece ellerimiz kulaklarımızın yanında kalacak. Devam edelim. Yavaşça bir yapalım şimdi. Yuvarlandı bakın. Evet. Bunu biliyoruz, öğretmiştik. Şimdi buradan kollarını kulaklarının yanına almasını isteyeceğiz. Evet, gel bakalım. Yuvarlan bakalım oradan. İzleyin. Evet. Bu noktada bakın. Hemen ellerini nereye alıyordu? Kulak hizasının yanına alıyor. Bunu istiyoruz. Bakın dizlerin ne kadar önemli olduğunu düşünün. Burnuna çarpması an meselesi. Dizlerimizin arası hafifçe açık. Tekrar yuvarlanıyor ve dizlerini tutuyor. Görelim şimdi. Evet. Güzel. Kulakların evet yanında. Güzel. Kalkış yapabilir, kalkış yapamayabilir ama biz olabildiğince hareketin dikkat etmemiz gereken noktası ellerin kulak pozisyonunda tam yanında olması, dirseklerin içeri bakması ve parmak uçlarının karşıya doğru dönmesi. Bir daha yapalım, izleyelim. Yavaş bir çekim yapıyoruz. Evet, kulakların yanına aldık. Bakın dizleri tam başının üstünde devam etti. Son bir kez daha yapalım. Evet. Yuvarlandı. Dizlerimiz çok güzel ve kalkışımızı yaptık. Biz hareketimizi olabildiğince son bir kez daha görsünler. Evet, ellerimizi ve kulaklarımızı nereye koyduğumuza bakalım. İzleyin. Çok güzel. Hareket bitti bizim için. Şimdi yerde yine yumurta yuvarlanışına gelelim. Yumurta yuvarlanışına gelelim. Evet. Dizlerimizi tuttuk. Bastık ve kalktık. Bastık ve kalktık. Bakın ne kadar önemli olduğu bizim için, ne kadar önemli olduğunu görmeye çalışalım. Yuvarlandı bakın. Evet ve kalkıyor. Şimdi hareketi teknik olarak ayağa kalktı. Eğer yuvarlanmakta zorluk çekiyorsa hareketi bir kademe daha aşağı alıyorum. Aynı pozisyonda buraya oturtuyorum. Oturuyor ve geri kalkıyor. Güzel. Ellerini nereye koyduğuna dikkat edin. Otururken eller kulak poposunun yanında. Bakın kalkarken yukarıda. Evet, görüyorsunuz. Yukarıda. Şimdi yuvarlanıyor. Elim yere değiyor. Yuvarlanırken kulak hizasını alıyorum ve hareketi geri getiriyorum. Yuvarlandı. Bakın toplandı ve tekrar geri kalktı. Aslında geri takla ile öne takla basamaklamaların birçoğunu burada öğretmiş oldum. Görelim bir daha. Evet, dizlerim toplu. Evet, güzel ve bastım. Şimdi minderi alalım tekrar. Takla minderini evet geriye alalım. Biraz daha kısa bir minder de yapalım. Gelelim buraya. Yine buraya oturduk. Evet. Tam kulak hizasını bir daha gösterelim şimdi. Evet, yuvarlan bakalım. Bakın tam burada, poposu yukarıda. Bakın dizlere dikkat edin. Hareketin biraz daha devamı geldiğinde takla minderinde hareket oturacak. Ama biz elleri yine biraz daha duralım. Özellikle yuvarlanma konusunda biraz daha duralım. Evet, yavaşça geldi. Ben kontrol ediyorum, hızını kesiyorum. Bakın bu pozisyonda. Son bir kez daha. Ellerine ve kollarına dikkat edelim. Bakın hep ayaklarını, dizlerini farkındaysanız hep açık tutuyor. Neden? Hep burnunu çarpma riskini engellemek adına. Görelim.
Evet bu. Şimdi buradan sonra pointler hemen ileri geliyor. Bakın baş parmaklar. Ben bel hizasından yavaşça tutuyorum buradan bakın. Hafifçe çocuk kollarıyla kendini yukarı bastırırken ben de yukarı çekiyorum, ayakların üstüne geliyor. Bakın. Ve hareket bitiyor. Bir kez daha gösterelim bunu. Yardım şeklinde öğrensin arkadaşlar. Evet, yavaşça oturuyor. Bakın rampa minderde oturdu. Elim hazır. Bakın şu pozisyona geldiği yerde belden tutuyorum. Baş parmaklar içeride. Önce ayaklar değiyor. Şimdi koluna dayanıyor ve yukarı kalkıyor. Bu kalkışı öğretmek için de ufak basit bir çalışma yapıyoruz. Ayaklarımızın arası kapalı. Dizlerimiz gergin. Öne eğiliyoruz. Kollar gergin. Bakın hafifçe ittiriyor ve geri kalkıyor. Hop bas. Bakın kalkış. Devam görelim. Evet. Vücudumuzu. Özellikle ön omuzu, yani omuzun öne kaçmaması için bu hareketi yaptırmaya çalışıyoruz. Gör. Evet, devam. Güzel. Devam ediyoruz. Yine gelelim aynı şekilde. Yavaşça yuvarlandık. Bakın. Artık hareket tamamen toplanmaya başladı. Görelim. Önce elimiz, sonra dizlerimiz. Bakın. Hop. Hareket bitti. Şimdi artık ayakları kapatalım. Evet, görüyoruz. Yavaşça çöküyoruz aşağıya. Evet, toplu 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 ve güzel. Bu hareket bizim için önemli. Neden? İleriki zaman içerisinde geriye toplu salto yaparken vücudun nasıl toplanması gerektiğini de öğretiyoruz aynı zamanda. Bir kez daha yapalım. Evet. Güzel. Aynı hareketi bir de burada kısa minderimizde yapalım. Bir de burada gösterelim.
Yavrucuğum sen çem, öne köpek geçiş değil.
Evet.
Bel yay çembere gidiyorsun.
Bakın hareket bittiğinde ayağı yere değiyor. Minder kısa olduğu için teknik olarak bu hareketi öğretmek bizim için daha basit arkadaşlar. Görelim. Yine oturdu bakın. Poposu yere değdiğinde elleri yine yerde, kulaklar ve hareketimizi tamamlamış olduk. Şimdi aynısını düz zemine geçelim. Zemin üzerinde yapalım. Bakalım nasıl olacak bizim için hareket. Evet. Yine aynı şekilde yukarı çıkıyoruz, yukarı çıkıyoruz, yukarı çıkıyoruz. Evet. Yine yuvarlanıyoruz. Evet, bir görelim bakalım nasıl olacak. Evet. Bir daha yapalım bak. Zorlanmadan biraz daha geriye doğru uzanarak yapalım. Evet. Güzel. Hareketi toplu bacak istiyoruz. Toplu bacaktan kalkış gerçekten zor bir çalışma. Hareketimizi tamamen popomuzun üstüne oturarak yapıyoruz. Dedik ya geriye takla yaparken gergin diz ve toplu bacak popo aşağı inerken yaptığımız iki basamak vardı. Biz topludan girelim. Topludan girelim. Yuvarlanalım. Evet, toplu. Bakın işte bu. Evet. Toplu bacak için önümüzün gerçekten çok önemi var. Hareket bittikten sonra ittiriş pozisyonu bizim için gerçekten önemli. Bir kez daha yapalım. Hadi bakalım. Evet, tamamen küçülüyorum. Popomun üstüne oturdum bakın. Güzel. Kalkarkenki baskıyı gördünüz değil mi? Bir kez daha yapalım.
Evet, yuvarlandı hemen. Evet, bu. Hareketi temel olarak biz bitirmiş olduk. Aynısını şimdi arkadaşlar gergin bacak yapalım. Gergin oturalım ama kalkarken toplu yapalım. İzleyelim. Gergin oturuyoruz. Şimdi toplanıyoruz. Evet, aradaki farkı sanırım anladınız. Toplusunu da yapalım, gergin de yapalım. Hem şimdi toplu olarak görelim. Evet, popomuzun üstüne direkt oturuyoruz basamak öğretirken. Bakın toplu, toplu, toplu hiç açılmıyor. Aynısını gergin gösterelim ki bir sonraki aşamada gergin diz geri taklayı hareketi öğretmek bizim için kolay olsun. Şimdiden basamağını verelim. Evet, bakın. Çok güzel. Bunu toplu yapalım şimdi. Gergin oturalım, toplu bitirelim. Çünkü o bir sonraki aşama, onu karıştırmayalım. Gergin ve toplu. Çok güzel. Hareketin temel olarak öğrenmesi bu. Sevgili arkadaşlar, bugünkü çalışmamızda bizim için yeterli. Teşekkür ediyoruz hepinize. Kızımıza da teşekkür ediyoruz. Evet. Bir el sallayalım bakalım.